Arkadaşlar Avrupa. Yani burası Bosna Hersek, yani Mostar'dan Kosova'ya giden yol. Daha kötüsüydü. Bu gene biraz iyileşmiş hali. Dağların eteklerinden. Bilmiyorum ya, biz sabah beri sinir olduk. Şu yola bir bakın. Arada asfalt tamamen bitiyor. Arada tekrar başlıyor. Bazı yerlerde inanın bir arabalık geçiş yeri var. Keşke buradan gelmeseydik. Sırbistan, Bulgaristan'dan gideydik diyoruz. Şu anda düzeldi. İnşallah böyle gider bakalım. Yani Avrupa'ya, sonuçta Bosna Hersek Avrupa'da bir ülke. Kosova Avrupa'da bir ülke. Hani bazen Türkiye'ye şükretmemek elde değil.